DYOREX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 2 Aralık Cuma günündeyiz. Yeni bir aya ve senenin son ayına girmiş bulunuyoruz. Barış Bey günaydın, merhabalar. Nasılsınız?
Günaydın, iyiyim Zeynep. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yeni bir ay, yeni bir umut diyelim. Yeni bir sene geliyor. O yüzden ben birazcık heyecanlıyım. Onun haricinde zaten aslında piyasaya baktığımız zaman ABD FED Başkanı Jerome Powell'ın konuşmasının ardından, hatta 5 kitabın açıklanmasının ardından biliyorsunuz ki kripto paralarda ve diğer küresel piyasalarda yukarı yönlü hareketlilik gerçekleşti ve dolar endeksi 104 bandına geri çekildi. Evet, dün akşam itibariyle bir miktar yine kripto paralarda 17.000 doların altında fiyatlamalar gördük. Ama tekrardan yükselişin devam edip edemeyeceğini merak ediyoruz aslında. Bu yükseliş kısa bir yükseliş miydi? Bunlar mesela düzeltme miydi bizim için? Tekrardan 17.000 doların üzerinde fiyatlama görüyor olacak mıyız?
17 bin dolara çok yakın zaten şu anda. Yani bu hafta yani çok net bir şekilde belli ki Amerikan borsalarına paralel bir seyir var kripto paralarda. Yani korelasyon çok güçlü. İşte bu hafta ortasında Fed Başkanı'nın, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın yaptığı konuşma her şeyi değiştirdi aslında. Aslında Powell bilinmeyenleri söylemedi. Bunu zaten haftalardır diğer FED yöneticileri söylüyordu. Yani bundan sonra faiz arttırımlarında bir yavaşlamaya gidileceğini. Hatta son faiz kararı metninde de 2 Kasım toplantısının metninde de benzeri ifadeler vardı. Orada da Powell aslında benzeri ifadeler kullanmıştı sonraki basın toplantısında. Onu vurguladı. Yani vurguyu sürdürüyor FED yöneticileri. Uygun olur dedi faiz artırım oranlarını yavaşlatmak. Bu aslında konuşmasının bir kısmıydı. Yani güvercin olan kısmı, işte piyasaların yükselmesine neden olan kısmı bu bölümdü. Ama onun yanında biliyorsun aynı zamanda dedi ki aslında faiz artırım oranları değil önemli olan, önemli olan nereye kadar çıkarılacağı ve orada ne kadar enflasyonu bastırıcı seviyede ne kadar kalacağı dedi. Yani gerçekten de yani ha 50-50 gitmiş ha 75-75 gitmiş. Sonuç olarak %5'in üzerine çıktıktan ve hatta yani şu an bilmiyoruz tabii nerede duracaklarını ama hani kötü bir senaryoda daha da gittikten sonra bunun 75 değil 50 şeklinde yapılmış olması çok da önemli değil aslında uzun vadede. Ama piyasalar kısa vadeye bakıyor sonuçta. Yani kısa ya uzun vadeli biliyorsun miyop. Yani çok uzağa göremiyor piyasalar çünkü daha doğrusu ilgilenmiyorlar. Yani uzakla çok fazla, özellikle de ilk anda çok fazla ilgilenmiyorlar.
İlk işte piyasaların verdiği tepki o ilk şey kısmına, yani faiz artım oranını düşüreceğiz, yavaşlatacağız, yavaşlatmak uygun olur tam kelimesi kısmınaydı.
Hı hı.
Onun etkisiyle Amerikan borsalarında %3 civarında yükselişler vardı. Bitcoin, altcoin'ler işte FTX'le düştükleri diplerden toparlandılar. Ethereum yeniden 1300 dolara geldi. Altcoin'lerde de yükselişler gördük. Bu arada altında çok ciddi bir rally gördük. Yine bütün bu kaosta diyelim altında, ons altında 1800 doları geçti.
Evet.
<clears throat> Bugün hala 1800 doların üzerinde. Bütün bunların arkasında işte bu FED olayı var. Şimdi kripto tarafından bakacak olursak aslında bu kriptolar için iyi bir gelişme. Çünkü yani FTX olayıyla sanki dibi gördük gibi bir izlenim doğurdu piyasalarda. Yani FTX'in batması Amerika'da ve ardından işte başka bir iki şirketin daha iflas başvurusu yapması, BlockFi gibi bazı şirketlere dair söylentilerin de alıp yürümesi düşürdü kripto paraları geçtiğimiz haftalarda. Ama yani şimdi bir dipten dönüş var gibi gözüküyor bu FED başkanının konuşmasıyla. Bu açıdan iyi. Yani eğer dibi gördüysek, tabanı yaptıysak ve yükselişe geçtiysek bu iyi bir gelişme. O açıdan kripto paralar için daha önemli. Şimdi ama buradan nereye gider sorusu, buradan nereye gideceği sorusu için yine bir kere bence Amerikan borsalarına bir dönelim bakalım. Bugün bir miktar şimdi vadelilerde dün zaten ekside kapattı.
Evet.
Amerika'da S&P 500 Amerikan borsaları. Çünkü işte o Powell'ın konuşmasının ikinci bölümü ne odaklanıldı bu sefer. Yani biz ne kadar bekleyeceğimiz, yani o yüksek oranda politika faizini çıkaracağımız seviyede ne kadar bekleyeceğimiz önemli dedi. Yani uzun bir süre bekleyebiliriz demeye getirdi birincisi. İkincisi bu arada tabii Amerika'da bir resesyon beklentisi var. Şimdi bu yani bu Fed'in konuşması, Fed Başkanı konuşması ilgili değil. Bu ne zamandır var bu beklenti? Yani işte Fed'in yaptığı faiz artırımları Amerikan ekonomisini bir durgunluğa sokacak. Durgunluk ne demek? İki çeyrek üst üste eksi büyüme, en az artı onun yanında iş gücü piyasasının da daralması ve işsizlikte belirgin bir artış. Yani bu üç faktör veya iki faktör yan yana geldiğinde buna resesyon deniyor Amerika'da. Aslında bizde Türkiye'de mesela iki çeyrek eksi büyüme yeterli resesyon demek için. Ama Amerika'da bunun yanına iş gücü piyasasını da ekliyorlar. Ki işte Cuma günü aynı zamanda tarım dışı istihdam verisi biliyorsun. İşte haftanın önemli verisi, o ona işaret edecek. Ama işte bir resesyon beklentisi var Amerika'da 2023 yılında. Bunun ne kadar şiddetli olacağını bilmiyoruz. Şu anki görünüm çok da sert olmayacakmış gibi resesyon durgunluğu. Amerikan ekonomisinde öyle bir sert çakılma ya da ekonomi jargonundaki adıyla sert iniş olmayacak bir yumuşak iniş. Yani Amerikan ekonomisi bir hafif daralacak. Ondan sonra da yeniden oradan yükseliş için aslında zemin bulmuş olacak. Şu an aslında güçlü senaryo bu. Fakat sonuçta resesyon dediğimiz, yani yumuşak da olsa durgunluk, daralma, biraz önce gördüğümüz gibi adı üzerinde. Daralma dediğimiz şey üretimin daralması, üretim veya satışların daralması aynı zamanda. Şimdi aynı zamanda harcamaların daralması, yani Amerikan halkının tüketim harcamalarının azalması. Bu demek ki şirket bilançolarının daralması. Yani resesyonda şirket bilançoları ister istemez küçülecek. Yani birinci çeyrekte ya da ikinci çeyrekte kötü bilançolar açıklayacaklar Amerikan şirketleri. Bu da Amerikan borsalarını düşürecek. Amerikan borsalarıyla bir korelasyon olduğu için kripto paralar arasında Amerika'nın durgunluğu kripto paraları da olumsuz etkileyecek. O beklenti şimdiden zaten olumsuz etkiliyor. Yani işte mesela dünkü S&P'deki geri çekilme biraz da bu bekleyişten kaynaklandı. Hafta içinde farklı kaynaklarda çeşitli yatırım kuruluşlarının öngörüleri vardı. Mesela Merrill Lynch önümüzdeki dönemde bir yatay seyir bekliyor S&P'de, S&P 500'de, New York Borsası Endeksinde. Bunun sebebi işte biraz önce anlattığım bu resesyon henüz daha fiyatlanmış değil diyor. Benzeri başka yorumlar da var. Yani bu resesyonun henüz daha fiyatlanmadığını, fiyatlara dahil olmadığını, fiyatlara girmesiyle birlikte borsalarda geri çekilmeler görüleceğini söyleyenler var. Onların öngörüsü gerçekleşirse o zaman bir korelasyon olduğu için kripto paralarla gelecek yılın ilk yarısında da oradan olumsuz etkinin yansıyacağını kripto paralara öngörebiliriz. Bu tabii ki bir resesyon senaryosunda yaşanacaklara şimdi dair öngörülerde bulunuyoruz. Ama sonuçta piyasayı tutan şu anda bu. Yani bir resesyon tedirginliği var. Yani FED her ne kadar duracak olsa da sonuç olarak politika faizini getirdi neredeyse %5'e. Bu kadar yüksek faiz de harcamaları azaltacak Amerika'da. Harcamaların azalması da bir durgunluğa neden olacak. Durgunluk da borsaları ve kriptoları aşağıya çekecek beklentisi şu anda piyasaları ve tabii ki kripto para piyasalarında Bitcoin'i ve altcoin'leri de şu an bir miktar tutuyor gibi gözüküyor.
Şöyle zaten Bank of America geçen gün yine yaptığı açıklamalarda ABD'nin faiz artımlarına artık biraz daha yavaşlatması gerektiğiyle alakalı açıklama yapmıştı. Yoksa piyasaların gerçekten biraz daha allak bullak olacağını belirtmişti ki FED Başkanı Jerome Powell da bu konuşmayı tasdiklediğini söyleyebiliriz neredeyse. Piyasalar bunu biraz daha umut ışığı kaynaklı baktılar ve güvercin algılamak istediler genel itibariyle. Ama onun haricinde zaten FED Başkanı Jerome Powell sürekli aynı şeyi söylüyor faiz artımları yapmaya başladıktan sonra.
İşte evet biz faiz artırımlarını yapacağız enflasyonu baskılamak için ama hani veriler iyi gelirse neden biz daha fazla faiz artıralım görüşlerini açıklamışlardı. Bunun haricinde Barış Bey biliyorsunuz ki döviz tarafı var, yani euro tarafı var ve Avrupa bölgesi güçlenmeye devam ediyor. Döviz kanadında en azından onu söylemek istiyorum. Çünkü biz çarşamba günü yine FED Başkanı'nın konuşmasının öncesinde Avrupa bölgesinden enflasyon kararını aldık. %10.4 beklenirken %10 olarak açıklandı. Sürpriz bir veriydi bizim için. Ve sonrasında zaten Euro dolar kanadında da bugün itibariyle 1.05 seviyeleri test edildi. Euro bölgesi biraz daha güçlenmeye devam edecek mi sizce döviz tarafında?
Şimdi orada da aynı şey geçerli. Yani işte bu Amerikan Merkez Bankası'nın politikası altını nasıl etkiliyorsa Euro'yu da etkiliyor. Euro yani birin altından geldi ve 1.05'e kadar artık işte geldi. Bu son FED Başkanı'nın biraz önce üzerinde durduğumuz konuşmasıyla. Oradaki sebep FED şimdi yavaşlıyor ve duracak. Yani %5 civarında politika faizini nihayetlendirecek ama Avrupa Merkez Bankası arttırıyor. Kendi politika faizini arttırıyor. İkisi arasında bir ciddi bir açı var. Amerikan Merkez Bankası ile Avrupa Merkez Bankası'nın politika faizi arasında. Çünkü Avrupa Merkez Bankası geç kaldı. Temmuz ayında başladı arttırımlara. 50 baz puanlık arttırımla başladı. O arttırma başladığında FED çoktan yani 1.25, 1.50, sonra 1.75, 1.75 daha yapmıştı zaten Temmuz ayında. Yani arada büyük bir açı oluşmuştu. Şimdi o açı Euro'nun aleyhine çalıştı. Ama bu fark kapanmaya başlayınca, açı kapanmaya başlayınca da yeniden yükselişe geçti Euro. Tabii burada hani şeyi de üzerinde hani akademik araştırma gerektiren bir şey. Yani o dönemde biliyorsun dolar endeksinde müthiş bir ralli gördük. Yani şu son birkaç haftada dolar geriliyor olsa da dünya piyasalarında aslında bu yılın, yani bitirmekte olduğumuz 2022 yılının en çok getiri sağlayan yatırım aracı nedir diye baktığımızda doları görüyoruz. Yani dolar işlemlerini görüyoruz. Yani dolar endeksi yılbaşından bu yana aslında hala ciddi şekilde artıda. Yani uzun yıllardır hani 100'ün altında kalan endeks 114'e kadar çıktı. Tamam, şimdi biraz geriledi ama gerilediği nokta hala 100'ün ciddi şekilde üzerinde. Yani dolar aslında aldığını veriyor. Fakat buradan daha geriye gider mi? 100'ün altına iner mi dolar endeksi? 100'ün altına inerse çünkü o zaman Euro'daki tırmanışın devam edeceğini ve işte yıla başladığı 1.15 seviyelerine yaklaşacağını söyleyebiliriz. Ama benim öngörüm buradan yükselişin çok kolay olmadığı şeklinde Euro tarafında ve dolar endeksini de gerilemenin, yani 100'ün altına inmesini ben pek olası görmüyorum dolar endeksini, ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu vurgulayalım. Yani bu konuda çok sayıda çok farklı görüşler var. Yani dünyanın çok ciddi yatırım analistleri, yatırım kuruluşları bu euro dolar paritesine dair öngörüler yayınlıyorlar.
Ben bir tarafın eğilimini yansıtıyorum diyeyim. Daha boğa, euro açısından daha boğa olanlar da var. Pozisyon alacak olanların bunları incelemesi lazım elbette. Fakat yani şimdi şöyle bir problem var. Makroekonomik açıdan baktığımızda ki ben hani çok teknik analizden anlamıyorum zaten. Yani temel analiz tarafından baktığımızda, temel analizine baktığımızda Avrupa ekonomisi hala iyi bir durumda değil. Yani karşımızda gümbür gümbür büyüyen bir ekonomi mi var? Yani ne değişti? Savaşla birlikte Avrupa ekonomileri çok ağır darbeler aldılar ve yıllarca cari fazla veren Avrupa ve bu arada Avrupa'nın lokomotifi Almanya cari açık vermeye başladı. Yani hani o şeye baktığımızda, geçtiğimiz yıllara baktığımızda istikrarlı bir şekilde ihracatı ithalatından fazla toplamda hep ciddi şekilde cari fazla verirdi. Hem Almanya hem de Avrupa ama şu anda cari açık veriyor. Bir kere bu euro üzerinde bir baskı. Diğer yandan bir resesyon Avrupa'da yaşanacak ve büyük olasılıkla Amerika'nın yaşayacağı resesyondan daha sert bir resesyon olacak. Şimdi bir ekonominin performansı da o ekonominin parasını, para birimini, ulusal parasını ya da bölgesel parasını etkiler. Yani bir para biriminin değerini belirleyen faktörlerden biri elbette ekonomik büyüme. Başka faktörler de var tabii ki, işte cari açık gibi, bir takım başka şeyler gibi, enflasyon gibi. Öyle baktığımızda Almanya, Avrupa bir durgunlukta, enflasyon yüksek. Yani enflasyon tamam, bir sürprizle karşılaştık. %10'a geriledi bu hafta açıklanan veri Avrupa Birliği genelinde. Ama %10 hala yani %2 hedef koyan bir Merkez Bankası için ve geçtiğimiz yıllarda da gerçekten de uzun bir süre boyunca hep %2 civarında enflasyonu olmuş bir bölge için %10 çok yüksek bir enflasyon. Ve Amerika'nın enflasyonundan da yüksek. Amerika %7.7'ye geldi. Ama Avrupa tarafında %10, Almanya'da %11. Şimdi hani böyle baktığımızda makroekonomik, bir de savaş var tabii. Rusya-Ukrayna savaşı da etkiliyor Avrupa'yı. Savaş devam ediyor. Enflasyon hala yüksek. Cari açık var. Ekonomi bir resesyona doğru gidiyor. Bunları yan yana koyup baktığımızda o yılbaşındaki 1.15 seviyesine gelmesi çok zor. Yani bir takım başka olmadık farklı değişkenlerin devreye girmesi lazım. İşte Amerika'nın çok ağır bir resesyona bir kriz yaşaması lazım. O da pek olacakmış gibi gözükmüyor şu anda. Bu koşullarda ufuk böyle gözüküyor ama tabii hani şunu söyleyelim, bu değişkenler değiştiğinde bunun sonucunda yaptığımız analiz de değişiyor tabii ki. Hani çünkü birçok değişken var şeyi belirleyen. Yani hava koşulları dahi önemli aslında. Şu açıdan önemli. Hava koşulları Avrupa'nın depoladığı gazın bu kışı çıkarmaya yetip yetmeyeceği konusunda önemli. Yani şimdi mesela aralığa kadar çok ekstra sıcak bir sonbahar yaşadık. Kasım ayı da görece sıcaktı, Avrupa'da da sıcaktı. Ve büyük olasılıkla Rusya gazı kesse dahi bu sene Bu kış bahara kadar depolarındaki gazla gaz yokluğuna doğal gaz yokluğuna düşmeden idare edecekmiş gibi gözüküyor Avrupa. Benim okuduğum analizler bunu söylüyor. Yani o anlamda hava koşulları dahi Avrupa ekonomisinin kaderini ve dolayısıyla Euro'nun kaderini belirliyor. Verileri izleyeceğiz. Yani şimdi sırada enflasyon var. Verileri izlemeye devam edeceğiz.
Tekrardan teşekkürler bizi izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.